Evet, bugün çok farklı bir şey deniyoruz. Elimde bir tane TNT var ve bunu koyduğumda sıradan bir tane TNT. Tekrar koyduğumda 2, tekrar koyduğumda 4, artık 50. Tek seferde 10.000 tane TNT koyarsam ne olur? Evet, bu bir tık fazla. O zaman videoya geçmeden önce kanalımı izleyenlerin çok büyük bir kısmı kanalıma abone değil. O yüzden videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu videoda TNT'ler katlanarak artıyor ve mesela şuraya bir tane TNT koyuyorum ve sıradan normal bir TNT ama bir daha koyduğum zaman iki tane oluyor ve her koyduğumda katlanarak bu şekilde artıyor. Yani ne kadar fazla TNT koyarsam o kadar fazla TNT oluyor ve bu şekilde oyunu bitirmek gerçekten çok eğlenceli olacak. Çünkü bu TNT'lerle efsane şeyler planlıyorum. Ama ondan önce bu arada şurada bir köy var ve büyük ihtimalle yakın bir zamanda bu köy yok olacak. Ama ondan önce normal bir şekilde oyuna başlamam lazım. Bu şekilde odun kırarak oyuna başlamaktansa bu odunları patlatarak odun toplamamız daha kolay olmaz mı? Yani şu şekilde buraya bir sürü TNT koyalım. Ardından bum. Aynen öyle. Bakalım ne kadar odun düştü. Aynen, şurada birazcık odun var. Evet, bu şekilde toplamak bence daha kolay. Ve burada bir sürü blok var. Oha. Bir stack'ten fazla bloğum da oldu. Bu çok çok iyi. Ama kırık taşımız yok. O zaman patla sen de. Aa, şurada biraz daha odun var. Evet, bu şekilde de kırık taş kasabiliyoruz çok kolay bir şekilde. Tamamdır. Taşlarını da çok kolay bir şekilde geçtim. Tamamdır. Taş aletleri yaptığıma göre artık köye gidebiliriz. Aa, bu köyü patlatmadan önce bence ilk önce şuradaki samanları alalım. Çünkü yemek ihtiyacımızı karşılarız çok kolay bir şekilde. Bu arada burasının kapısı niye böyle? Ben ilk defa böyle bir köy görüyorum. Hemen şu samanlardan yemek yapacağım kendime. Tamam, yemek ihtiyacımızı karşıladığımıza göre... Aa, bir şey unuttuk. Tamamdır. Demir ihtiyacımızı da karşıladığımıza göre artık patlatabiliriz. Bu kadar TNT yeterli olur mu acaba? Deneyelim. Patla. Peki. Bence yeterli değil. Daha fazla TNT. Bir sürü TNT koyalım etrafa. Evet. Biraz fazla koydum sanki. Ve şu an bir tane koyduğumda 20 tane TNT geliyor. Artık 22, artık 23, artık 24, artık 25. Evet, çok fazla TNT oldu. Ama bence bu kadar yetmez. Daha fazla koyalım. Bu gerçekten çok eğlenceli olacak. Bu arada bir şeyi test etmek istiyorum. Buraya bir patlatmadan önce sanırım TNT'ler bize hasar vermiyor. Çünkü hiç hasar verdiğini görmedim az önce. Onu bir test etmemiz lazım. Umarım hasar vermiyordur. Evet, hiçbir şekilde hasar vermiyor. Bu kadar TNT köyün patlaması için yeterli olur mu cidden bilmiyorum. O yüzden biraz daha koyacağım. Tüm köyü patlatmak istiyorum çünkü. Şöyle bir sürü koyalım. Hem katsayımızı da arttırıyoruz bu şekilde. Sanırım bu kadar TNT tüm köyü patlatmak için yeterli olur. Hazır mısınız? Patlatıyorum. Kaç? Yaklaşık burada 1000'den fazla TNT var büyük ihtimalle ve oha! Peki. Oha, buraya bile geldi.
Evet, ben iyi bir insan değilim sanırım. O yüzden buradan uzaklaşacağım. Bu arada 11 tane TNT'miz kaldı. Şöyle TNT koyup buradan TNT'leri kazacağım ve bu şekilde sınırsız TNT elde edebilirim. Evet, çok mantıklı. Tamam, yani köyde patlattığımıza göre artık maden yapabiliriz. Oyunu bitireceğiz çünkü eninde sonunda. Ve etrafta hiç maden yok. O zaman kendi madenimizi kendimiz oluşturabiliriz. Evet, burada bayağı bir kömür var. Çok iyi. Daha derinlere indiğimizde daha fazla eşya bulacağız. 3 tane kömür bulduk bile. Hadi patlat. Hatta içine girelim. Ne olacak yani? Sonuçta hasar vermiyor. Oo evet. Burada biraz daha demir var. Çok iyi. Kazmamı daha yeni kullanıyorum bu arada. Peki en aşağılara inersek daha fazla şey bulur muyuz? Ve biraz daha koyalım. Şu an burada 100'den fazla TNT var. Şöyle bir şey yapacağım. Hadi patlat. Ve evet, hala normal bir maden bulamadık ama en azından kendi madenimizi oluşturuyoruz ve etrafta bayağı bir demir var. Onları bence bir toplayalım. Yukarı çıkmak için TNT'leri kullanıyorum bu arada. Tamamdır, bu demirleri hemen pişirip biraz demir alet yapacağım. Şöyle pişirelim. Bir saniye, ben az önce crafting table'da mı pişirmeye çalıştım? Kafam karıştı, neyse. Tamam, şu demirleri alıp hemen birazcık demir kazma falan yapalım. Böyle kendime demir set de yapacağım. Tamamdır. Ve hazırsanız buraya da patlatabilirim. Çünkü benim hala bir madene ihtiyacım var. Oha! Maden bulamayacağız sanırım. Bu kadar patlatmama rağmen neden hiçbir maden çıkmadı? Ve sanırım burada bir maden girişi var. Buraya patlatırsak bence bir maden bulabiliriz. Ve sonunda tamam, buldum. Ama bizim daha derinlere inmemiz lazım. O yüzden daha çok patlatalım. Ve daha çok. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Merhaba. Evet, tüm madenin içinden geçtik ama olsun. Acaba elmas bulabilir miyiz buralarda? Bir saniye, biz zaten elmas seviyesine inersek elmas bulabiliriz ki çok kolay bir şekilde. O yüzden daha fazla TNT koyacağım ve elmas seviyesine ineceğim. Tamam, daha derin inelim. Birazcık fazla TNT koydum sanırım. Baksanıza tüm madeni deldik. Ve hala elmas bulamadım. O zaman daha fazla koyalım. Hayır hayır hayır. Tamam, ölmedik, sorun yok. Buraya girersem lavlara karşı dikkatli olmam gerekiyor. Aa, lapis buldum. Aa, bir saniye, lapisten büyü basabiliriz ama büyü masamız yok. Elmas bulduğumuzda büyü basalım unutmazsam. Aa, elmas. TNT elmas patlatmış. Çok iyi. Bu çok iyi oldu. Bu şekilde bir sürü elmas bulabiliriz. O zaman patlatmaya devam edelim. Umarım lava düşmem. Hayır, lav var. Aa, bir saniye. Tamam, burada da elmas var. Çok iyi. Tam bir tane TNT koyduğumda 112 tane TNT geliyor. Şuna bak. Aa, burada biraz elmas varmış.
Patlatmaya devam. Buradan biraz daha lapis alalım. Ve biraz daha patlama. Evet, elmas bulmak birazcık çok garip olmaya başladı. Ama şurada biraz daha elmas var. Ya neredeydi elmas? Ha şurada. Ay şurada biraz daha elmas var. Neyse, tam 31 tane elmasımız olduğuna göre artık eşyaları yapmaya başlayabiliriz. İlk öncelikle kendime bir elmas set yapacağım. Bir tane elmas balta ve bir tane elmas kazma yapsam yeterli olur bence. Bu arada burada daha fazla lapis var ama bizim büyü basmamız için şeker kamışına ihtiyacımız var. Çünkü kitaplık falan yapmamız gerekiyor. Yok, kitaplık yapmamız gerekmiyor. Kitap yapmamız gerekiyor. Onun için yukarı çıkıp şeker kamışı bulmaya gideceğim. Bu arada bizim suya da ihtiyacımız var. O yüzden şöyle bir tane su kovası yapacağım. Kendime bir tane de kalkan yapacağım. Ve evet, sonunda yukarı çıktım ve TNT katsayımız tam 200 olmuş. Oha, bir tane TNT koyduğumuzda 200 tane TNT konuluyor. Şuna bak, çok iyi. Aa, bu arada hala köyün yanındayız. Şimdi benim şeker kamışı bulmam lazım. Merhaba köpek. Ha, keşke kemiğim olsaydı. Neyse. Ve burada bir tane gül var. Ve bu gül de kanalımı izleyen abonelere hediye olsun. Teşekkür ederim abone olan herkese. Öyle bir göl buldum ama burada şeker kamışı var mı? Aa evet, var şurada. Ama 3 tane lazım sanırım bize ve burada 2 tane var. Bir tane daha bulmam lazım. Aa şurada var, tamam. Aa, biz bir şey unuttuk. Bizim büyü masası yapabilmemiz için deriye ve 2 tane elmasa ihtiyacımız var. Ama bizim sadece bir tane elmasımız var. Evet ve obsidiyene de ihtiyacımız var. Benim maden tekrar dönmem gerek. Ama ondan önce bir tane deri alırsak çok iyi olur. Aa şurada at var. Aa bu videonun başındaki at. Bakın köy de burada ve videonun başında bir tane at bulmuştuk. Ve videonun başında koyduğum TNT'ler. Seni öldürmek gerçekten istemiyorum ama başka çarem yok dostum. Neyse, deri için teşekkür ederim. Ve bizim biraz daha elması ve obsidiyene ihtiyacımız var. O yüzden daha fazla, daha fazla her yeri patlatacağım. Şurada bir maden var ve tamam, indim, sorun yok. Burayı da patlatalım o zaman. Evet, birazcık fazla patlatmış olabilirim. Ama hala elmas bulamadık. Aa şurada elmas var. Patlattığım yerde yok ve madenin içinde var çok garip bir şekilde. Bu arada patlamaya devam ediyor. Patlamadan hemen şunları almam lazım. Patlama bir durmadı. Oha, gökyüzüne kadar çıkmış patlama. Yuh. Ve artık bir masası yapabiliriz diyeceğim ama obsidianimiz yok. Şuradan obsidian almamız lazım. 10 tane obsidian portal için alacağım. 4 tane obsidian de büyü masası yapabilmek için alacağım. Tamam, yeteri kadar obsidian topladım. Bu sefer de yeteri kadar odunum yok. Yukarı çıkmam lazım. Şu sudan çıkalım. Aa balık, ne haber? Ne yapıyorsun orada? Tamamdır, şimdi yapabilirim. Ve evet, artık bir büyü masamız var. Her şeyimize büyü basabiliriz. Yani çok iyi büyüler basamayacağız ama parlaması yeterli olur. Parlayınca çok güzel gözüküyor çünkü. Koruma 1, koruma 1, koruma 1 ve koruma 1. Tamamdır. Artık parlayan, yani ışıldayan bir elmas setimiz var. Kendime bir tane elmas kürek ve bir tane elmas kılıç yapacağım. Bunları da büyü basmak isterdim ama yeteri kadar levelim yok. O yüzden şuradan birazcık kömür kassam level gelir herhalde.
Tamamdır. 4 level oldum. Şunlara da hemen bir büyü basalım. Ve evet, artık her şeyimizde büyü var. Ve artık Nether'a gidebiliriz bence. Hemen şuraya bir tane portal kuracağım. Ve hadi gidelim. Ama çakmam yok. Tamam, artık var. Hadi go. Merhaba. Yakınımızda bir fortress yok. Aa, bu arada bir şey diyeceğim. Nether'a gelmişken çok kolay bir şekilde TNT ile ne yapabiliriz? Netherite bulabiliriz. Netherite en kolay TNT ve yatakla bulunuyor. Hatta TNT ile bulunuyor. Yani bizde de o kadar TNT varken Netherite bulmazsak ayıp olur bence. Ama lavlara karşı çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü Nether'da çok fazla lav var. Kendi haddinden fazla lav var. Aa, şuna baksanıza. Daha derine inmemiz lazım. Aynen. Tamam, burada bir tane daha patlatıyorum. Şu lavlardan kaçabilir miyim? Tamam, sorun yok, kaçtım. Neyse, patlatmaya devam. Bunu patlatıp kaçmam lazım ama çünkü her yerde lav var. Hayır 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 hayır, lav gelme. Tamam tamam, sanırım burası Netherite seviyesi. Tamam, ölmedik. Aa, Netherite. Çok kolay bir şekilde bulduk cidden. Hemen şuradan birazcık. Hayır hayır hayır. Tamam, sorun yok, ölmedik. Ben şu Netherite'ları alayım da. Evet, iki tane antik kalıntımız var ve bize bundan 30-40 tane falan lazım her şeyin netherite yapabilmem için ama sorun değil, bulması gerçekten çok kolay. Aa, bakın bir tane daha buldum. Ve iki tane daha. Evet arkadaşlar, şu an 37 tane antik kalıntım var ve bu cidden birazcık uzun sürdü ve her yer patlıyor. Şurada biraz daha var, onları da alayım. Ama blok koyamıyorum patladığı için. Patlamanın bitmesini beklemem lazım. Neyse boş verin. Yani 37 tane bize fazlası da yeterli bence antik kalıntı olarak. Ama şöyle bir şey fark ettim. Benim antik kalıntıları netherite külçesi yapabilmem için altına da ihtiyacım var ve hiç altınım yok. O yüzden netherite yapma işlemini dünyaya gittikten sonra yapmam gerekecek mecburen. Dünyaya gitmeden önce de bizim Blaze Rod'a ve Ender Pearl'e ihtiyacımız var. O yüzden yukarı çıkıp Fortress ve Bastion bulmaya gideceğim. Umarım hızlı bir şekilde bulabiliriz çünkü çok fazla aramak istemiyorum. TNT'lerle yol yapabiliyor muyum ben? Sanırım yapabiliyorum. Oha, TNT'lerden yol yaptım kendime. Hayır, bir saniye, TNT'ler patlıyor. TNT'ler patlamadan yukarı çıkmam lazım. Tamam, kaçtım, sorun yok. Peki. Yeter artık. Bir saniye, oradaki Bastion mı? Aynen öyle, çok iyi. Hemen bir gidip Bastion lootlayalım. Hemen altın bot yaptım ve hadi gidelim. Şuradaki altın bloklarını alıp hemen bir trade yapacağım. Çok iyi, bayağı bir altın bloğu var burada. Oo, bayağı bayağı verimli bu arada. 15 tane altın olması lazım. 16 taneymiş hem de, çok iyi. Şuradan yukarı çıkalım. Şurada da altın bloğu var, onu da alırız. Yine her zamanki buraya geliyorum. Gel buraya. Tamamdır, sen de gel. Ama buraya, buraya, buraya. Şuradaki altınları da alalım. Hepsini atacağım şimdi bunlara. Şimdi bana birazcık Ender Pearl ve Obsidian vermeniz lazım. Aa, Obsidian şurada kalmış. Tamamdır. Oha, 8 tane Ender Pearl bir anda verdiler. Çok iyi.
Ben birazcık AFK'ydım ve iki stack Ender incisi olmuş. Hatta burada biraz daha mı var? Ne? Hepsini atabiliriz. Aynen. Oha 3 stack. Evet bayağı iyi. Ben bayağı bir Ender Pearl'ümüz var. Bu kadar ihtiyacım yoktu ama olsun. Burada çok fazla piglin var. Bence siz bunlara ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Bunları patlatırsak bence çok eğlenceli olur. Ne dersiniz? Hadi geçmiş olsun. Oha ne oluyor? Dur dur dur. Sadece onları patlatmadık. Tüm Nether'ı patlattık. Aa şurada portal var. Şuraya bir tık daha patlatırsak bence çok güzel olur. Hadi bay bay. Neyse şuradaki portal tamamlanıyor bu arada. Oha benim bir Nether kalesi bulmam lazım ama oyunu bitirmek için. Aa Nether kalesi çok iyi bulduk. Peki spawner yeri var mı? Sanırım göremiyorum. TNT'lerden yol yapabilir miyim tekrar? Gerçekten çok iyi. Umarım patlamaz. Patlarsa çünkü Nether kalesi de patlar. Baksanıza TNT'lerden yol yaptım. Lavın değmemesi lazım ama. Tamam. TNT'ler sayesinde geçebildik. Çok iyi. Aa, spawner. Ben çok şanslıyız bu arada. Bakın. İlk blaze'imiz de doğdu. Bunu hemen keselim. Tamam. İlk blaze odumuzu da çıkardık. Şöyle hemen altını kıralım. Daha çok spamlansın. Merhaba. Aa, bizim ateş direnci iksirimiz var değil mi? Tamam. 7 tane oldu artık. Buraya patlatabiliriz. Sabahtandır bunu bekliyorum. Bir sürü TNT koyacağım buraya ve Nether kalesini patlatmayı deneyeceğim. Böyle iyice her yere koyalım da. Her yere koy, her yere. Oha dur dur dur. Hayır. Biz de patlamayalım arada. Şu an patlıyor arkadaşlar. Ama daha buraya kadar gelmedi. Şuraya bak. Oha. Her yer patlıyor şu an. Bir tane TNT koyduğumda 600 tane konuluyor çünkü. Daha TNT'ler buraya gelmedi bile. Aha geliyor geliyor geliyor. Evet hala patlamaya devam ediyor ve tamam patlatmaya devam edelim. Oha katman kayasına kadar patlatmışız, şuna bak. Her yer patlamış bildiğin. Tüm Nether'ı patlattık sadece kaleye değil. Neyse bence artık oyunu bitirmeye gidebiliriz. Şuraya portalı inşa edeceğim. Bu arada patlamaya devam ediyor ve biz burada kaldık. Şuna baksanıza ya. Tüm Nether'ı parçalarına böldük. Ve tamam sanırım artık gidebiliriz. Şuraya bak ya. Merhaba. Biz bu arada Netherite set olacaktık ve bunun için bizim birazcık altına ihtiyacımız var. Altın bulabilmem için de benim hemen bir maden inmem lazım. Şöyle patlatarak inelim. Suyun olmadığı bir yerde inersek daha iyi olabilir sanki. Oha ne oluyor? Etrafta hiç altın yok ama. Aa buldum. Buradan birazcık toplayalım. Yarım stack falan toplasak yeterli olur bence. Aa biraz daha altın.
Tamam. 32 tane altınımız oldu. Şimdi bunları pişirmem lazım. Netherite için bir tane demirci masası da yapacağım. Hem altınları pişirmem lazım hem antik kalıntıları pişirmem lazım ve bu cidden birazcık uzun sürecek. Onlar pişerken ben biraz daha kömür toplayayım. Tamam, her şey pişmiş sanırım. Şöyle netherite'ları da alalım. Şimdi 7 tane yaptım. Bir tane daha yapabilmemiz lazım. Ve hazırsanız tüm setimi netherite yapıyorum. Ve evet, full set netherite olduk. Çok iyiyiz şu an. Diğer eşyalarımı da yapayım hemen. Çok iyi. Şöyle biraz ender gözü de yaptım. Ender Pearl'ümüz de var. TNT'miz de var. Tamamdır, artık oyunu bitirmeye gidebiliriz bence ama şuradan bir yukarı çıkmam lazım. Tamamdır, yukarı çıktık. Şimdi ilk ender gözümü atıyorum ve buradan. Tamamdır. Aa, yön bayağı değişti. Yakınlaştık demek ki. Aha, arkamızı gösteriyor. Demek ki şuralarda bir yerde büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle burada. Aynen. Tamam, o zaman buradan altımı kırıyorum. Büyük ihtimalle burada çünkü. Aha, bulduk, tamam. Merhaba. Şimdi bir saat portalı mı arayacağım cidden? Bence hiç onunla uğraşmayayım. 704 tane TNT koyayım buraya ve hepsini patlatayım. Birazcık stronghold'u patlatacağız ama olsun. Evet. Aha, portal odası zaten yanımızdaymış. Oraya nasıl çıkacağım? Bir dakika. Şöyle blok koya koya çıkalım. Şu gözleri hemen yerleştir. Tamamdır. Yalnız TNT'ler... Evet. Neyse biz atlayalım. Merhaba. Şöyle bir Ender Pearl. Bence hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Böyle bir delilik yaparsak ne olur? Ha, şunu uzaklaşıp izlemek istiyorum. Oha, şuna bak. Lan. Hayır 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 hayır. Öleceğim. Şuna bakın. Oha, ejderhaya bayağı hasar verebiliyoruz bu şekilde. Yuh. Her yer patlıyor. Baksanıza, ejderhanın yarı canını götürdük hem de end kristallerini patlatmadan. Oha, end kristalleri kendi kendine patlamış. Bir dakika, ejderhayı buradayken vurabiliriz. Hadi. Oha, ejderhayı bu şekilde öldürüyoruz. Kendiliğinden ölüyor TNT'leri patlatarak. Oha, GG. Ejderhayı hiç dokunmadan ejderhayı öldürdüm. End kristallerini bile patlatmış ya, şuna baksanıza. Çok iyi yalnız. Daha ejderhayı görmedim bile neredeyse. Ve hala patlamaya devam ediyor. O zaman biraz daha koyalım. Oha, bir saniye, benim o portaldan atlamam lazım oyunu bitirmek için. Hadi. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.